EMADDER Elazığ İl Temsilcisi Emrah Ünal ve beraberindekiler Zafer Partisi Elazığ İl Başkanı Onur Omrak'la bir araya geldiler. Emeklilikte Adalet Derneği Elazığ İl Temsilcisi Emrah Ünal ve dernek üyeleri Zafer Partisi Elazığ İl Başkanı Onur Omrak'la bir araya gelerek kademeli emeklilik konusundaki mağduriyet ve çözüm önerilerini içeren dosyayı iletti. Ziyaret sırasında Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Akif Cenkçi ile de telefon görüşmesi gerçekleştirilerek konu hakkında bilgilendirme yapıldığı belirtildi. Zafer Partisi Elazığ İl Başkanı Onur Omrak ziyaret sonrası yaptığı değerlendirmede şu ifadeleri kullandı. Emeklilikte Adalet Derneği'nin ortaya koyduğu mücadele toplumun önemli bir kesiminin yaşadığı adaletsizliğin giderilmesi adına kıymetli bir çabadır. Sayın Emrah Ünal ve kıymetli heyetinin taleplerini dikkatle dinledik, dosyalarını aldık. Bu konuda hem il başkanlığımız hem de genel merkezimiz sürecin takipçisi olacaktır. Vatandaşlarımızın hakkını savunmak siyasetin en temel görevidir dedi.